Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah Hızır Aleyhisselam kimdir? Yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Hızır Aleyhisselam'la ilgili on beş sohb- on beş konuluk bir sohbet edeceğiz inşallah. Hızır Aleyhisselam. Kaynak eserleri incelediğimizde Hızır Aleyhisselam'ın Urfa topraklarında yaşadığı hakikati ortaya çıkar. Birçok kaynaklarda Hızır Aleyhisselam'ın Hazreti İbrahim Halilullah'a imanla ve onunla birlikte hicret eden bir müminin zürriyetindendir. Hızır Aleyhisselam Hazreti İbrahim'in dedesinin amcasının oğludur. Hızır Aleyhisselam Hazreti İbrahim zamanında yaşayıp ve ona ilk iman edenlerdendir. İbareleri bulunur. Ceddül Enbiya, peygamberlerin atası, İhlas, tevhid ve tevekkül peygamberi. İbrahim Aleyhisselam'ın Urfa'da yaşayıp ateşe atıldığı tevatür derecesinde kuvvetli olduğuna göre Hızır Aleyhisselam'ın da Urfa topraklarında doğup yaşadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Hızır Aleyhisselam Urfa doğumludur. Peygamberler şehri Urfa topraklarında yaşayan peygamberler halkası Hızır Aleyhisselam da eklenmelidir. Adem Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, Eyüp Aleyhisselam, Elyasa Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam ve Cercis Aleyhisselam ve mübarek isimlerini sayamadım. Diğer peygamberlerle pe- beraber Hızır Aleyhisselam da Urfa topraklarında doğup yaşayan peygamberlerin o kutlu halkasına ilave etme, etmeliyiz. Türkiye ve dünyada İbrahim Aleyhisselam'ın doğup büyüdüğü ve ateşe atıldığı yeri kime sorsanız size Urfa diyecektir. Memleketi keder bulutları kaplamıştı. Gökyüzü ağlıyordu, bulutlar ağlıyordu, gökten elem yağıyordu, hüzün yağıyordu. Nemrut'un bir emriyle körpe dimahlar boğazlanıyordu. Nemrut rüyasında bir çocuk görmüş, onun saltanatını yıkacağını görmüştü ve tüm çocukları ne yapıyorlardı? Kesiyorlardı. Sadece bir kadın seviniyordu. Elha, Melka'nın eşi Elha, o günlerde hamile olduğunu anlamıştı. Sevinçten deliye dönmüştü. yirmi yıllık evliydi. Daha yeni bir çocuğu olacaktı. Ya da bir erkek olsa diye düşünüyordu. İşte kötü olan da buydu. Hayır, çocuğum erkek olmamalıdır diye düşündü ve güldü. Neden sonra kendisini cimcikledi. Elha, kendine gel, deli mi oldun? Daha önce erkek çocuğun olması için kahinlere ve puthaneye ne kadar kurban bağışladın? Şimdi hamile olduğuna sevinmiyor musun? Düşündü. Kahinin önünde nasıl diz çöktüğünü ve ona nasıl yalvardığını düşündü.
Bir gün bütün bugün bütün kahin ve putlardan ümidini kestiği bir dönemde hamile kalmıştı. Bu işte bir tuhaflık var demişti. Sanki bir kuvvet onun hamileliğini ta bugünlere kadar geciktirmişti. Onu ve kocasını imtihan etmek için onlara çocuk veriyordu. Yüksek sesle mırıldandı. Hayır, hayır, sevinemiyorum. Kendi kendine sordu. Niye? Ya kocam çocuğunu boğazlarsa? Elha hanım yüzüne bir tokat indirdi ve bağırdı. Elha, kendine gel ve çocuğunu kurtar. Hızır Aleyhisselam birçok Evliyaullah'la görüşmüştür. Bunlardan bir tanesi de Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'dir. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri ile birçok kere görüşmüştür. Bir keresinde gecikme, görüşme gecikince Hızır Aleyhisselam'a bunun sebebini sorunca Hızır Aleyhisselam birisinden ödünç ceket aldığını ve ceketin cebinde tütün kokusu geldiğini ve bu yüzden Hızır Aleyhisselam onunla görüşmenin uzadığını ne yapmıştır? Beyan etmiştir. Üstad Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin şeyhi Mevlana İbni Siracettin Hazretleri Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'ne sen şu dağı oku, okutsan o dağ okur demişti. Kendisine geleceğin meliki gözüyle bakıyordu. Geleceğin meliki olan Belya, bir melikte bulunması gereken bütün beceri ve yetenekleri elde etmesi için disiplinli bir eğitim ve öğretime tabi tutuldu. Melkan, kahinlerin sözüne uyarak oğlu Belha'ya askeri ve idari eğitim verdi. Hızır Aleyhisselam'ın gençliği hep eğitim ve öğretimle geçti. Hızır Aleyhisselam silah kullanımında mahir ve ata binmekte büyük bir ustaydı. O devirde onun kadar güzel ata binen ve onun kadar iyi savaş tekniklerini bilen başka bir kimse yoktu. Hızır Aleyhisselam babasından gizlice alemlerin Rabbi olan, tek ilah olan Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine ne yapıyordu? İbadet ediyordu. Halbuki o zamanın insanları putperesttiler, putlara tapıyorlardı. Hızır Aleyhisselam herhangi bir sıkıntı ve üzüntüye uğrayan kişinin La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ben gerçekten haksızlık edenlerden oldum. Duasını nasıl uyut edilmez? Çünkü devamında Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Festecibna lehu ve neceynahu minel gammi ve kezalike nuncil mu'minin. Biz de duasını kabul ile kendisini kederden kurtardık. Böylece müminleri kurtarırız. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.